Merhabalar, ben uzman psikolog Nur Büyükbebeci. Bugün sizlere psikolojiyle ilgili, psikoterapi ile ilgili doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğim birazcık. Maalesef toplumumuzda ve dünyada şöyle bir algı var. İşte terapiye giden kişi sorunludur, hastadır, destek almak normal değildir, güçsüz hissettirir gibi. Zaman zaman hepimiz desteğe ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü hepimiz bu hayatta bir yolculuktayız. Hayat zikzaklar şeklinde ilerliyor. Dört mevsim gibi bir yerde de. İyi günlerimiz, mutlu anlarımız olduğu gibi düştüğümüz, üzüldüğümüz, öfkelendiğimiz, zarar gördüğümüz, yaralandığımız zamanlarımız da oluyor. Bu zamanları sağlıklı bir şekilde atlatabilmek için bir uzman desteği almak, dert ortağı kendine edinmek hem o kişi açısından hem de çevresi için bu süreci daha sağlıklı atlatmasına yardımcı oluyor. İlk başta bize geldiğinizde önce bir tanışma konuşması yapıyoruz, ön görüşme yapıyoruz. Genel olarak yakınmalarınız nedir, aile hayatınız, günlük yaşantınız, kendinizi nasıl tanımlarsınız, bizden beklentileriniz nedir, hedefleriniz nedir şeklinde ilk başta bir tanışma görüşmemiz oluyor. Bundan sonra kişinin ihtiyacına göre çeşitli teknikleri kullanıyoruz. Mesela ilk terapiye geldiğinizde genel olarak bir kendimizden bahsederiz. Yani danışanlar bize şu şekilde gelirler. Ortada bir problem vardır veya hayatlarında değiştirmek istedikleri bir takım şeyler vardır. Bununla ilgili bizlere konuşmaya gelirler, destek almaya gelirler. İlk seansta genel olarak bu problemden bahsederler, kendi yaşamlarından bahsederler ve aslında bu sorunları birine anlatmak, sizi yargılamayan, eleştirmeyen, empatik bir şekilde dinleyen, tamamen sizin frekansınızdan olaylara bakabilen birini anlatmak bile kişiye çok yardımcı olur. İlk seansta bile gelen kişi ciddi bir rahatlama hisseder. O yüklerinden arınmış gibi olur. Bu süreç devam ettikçe bu yüklere sebep olan şeylerin daha da kaynağına inilir ve kaynağından temizlenmeye, değiştirilmeye başlanır. Bu yolculukta da terapistiniz size eşlik eder, yol gösterir, bir nevi ayna tutar. Seansta neler oluyor, neler yaşanılıyor, terapi nasıl bir süreç? Yani odada tam olarak neler oluyor? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum. Terapide konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Bir nevi karşılıklı sohbet gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve haliyle oradaki ilişki arkadaşınızla, annenizle, babanızla olduğu gibi bir ilişki değil. Yeri geliyor en mahrem şeylerinizi konuşuyorsunuz. O kişinin, terapistinizin yanında ağlıyorsunuz. Yeri geliyor birlikte gülüyorsunuz. Hani orada çok ciddi, yoğun bir paylaşım, yoğun bir ilişki oluyor. Aslında bize iyi gelen, bizi iyileştiren şey de bir yerde bu kurduğumuz güvenli ilişki oluyor. Bizi eleştirmeyen, yargılamayan ve tamamen bizim açımızdan bakabilen Bize değer veren birinin olduğu hissiyatı ve o kişiyle kurduğumuz güvenli ilişki. Bazen bir takım egzersizlerimiz oluyor. Bazen terapinin içinde, bazen daha sonrasında terapi saatleri dışında danışanlara verdiğimiz bir takım egzersizler olabiliyor. Güvenli yer dediğimiz, mesela güvenli yer dediğimiz bir teknik var. Bu güvenli yer tekniğinde kişiye güvenli hissettiği, kendini huzurlu, mutlu hissettiği bir yere gitmesini istiyoruz. Hayal gücü yoluyla, hayal gücünü çok kullanıyoruz ve geliştiriyoruz. Bu şekilde ilerleyen bir süreç. Terapinin çeşitli türleri olabiliyor. Bireysel olarak gelebileceğiniz gibi çeşitli grup terapilerine de katılabiliyorsunuz. Grup terapilerinin içinde aile terapisi, evlilik terapisi, ilişki terapisi, bunun yanı sıra bağımlılıklarda çok fazla kullanılan destek grupları, psikodrama diyebileceğimiz çeşitli grup terapileri de mevcut. Bireysel terapide kişi genel olarak kendi gelişimiyle ilgili bir takım şeyleri hedefliyor. Kendi duygu ve düşüncelerinde bir takım değişiklikler yapmayı hedefliyor. Aile terapilerinde aileyi baz alıyoruz. İşte anne, baba, çocuk veya eşler, bazen eş terapileri de aynı şekilde aile terapilerinin içine girebiliyor. Romantik ilişkilerde ilişki terapileri, ilişki içerisindeki kadını da erkeği de iki kişiyi de dinlediğimiz bir yol, beraber ortak bir yol çizmeye çalıştığımız bir terapi türü oluyor. Bunun yanı sıra çocuk terapileri. Çocuk terapilerinde yine bireysel terapi gibi gözükse de aslında ailenin de anne baba ve kardeşlerin de dahil olduğu bir grup terapisi gibi düşünebiliriz. Hayatımız bir yolculuktan ibaret. Bir yere varacağımız sondan ziyade ilerlediğimiz, keyfimi çıkaracağımız, çeşitli zorluklarla karşılaşacağımız bir süreç aslında. Bu süreçte endişe gibi kaygı, üzüntü, yas, öfke problemleri, ilişki problemleri, bir takım takıntılı düşünce ve davranışlarımız gibi yaşam olaylarında uzman desteği almak, bu gibi problemlerimizi ve süreci atlatmakta yapabileceğimiz en sağlıklı şeydir. Mest Health ailesi olarak biz hep yanınızdayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.